Bizler Van Kadın Platformu olarak Kürdistan'ın dört bir yanında kadınların sistematik olarak maruz bırakıldığı taciz, tecavüz, katliam ve erkek devlet şiddetine karşı sesimizi yükseltmek için buradayız. Iğdır'da B A sistematik tecavüze maruz bırakıldı. B A'nın yaşadıkları ve Doğu Beyazıt'ta evli olduğu erkek tarafından katledilen Cansever'in hayatı bu bölgede kadınlara yönelik sürdürülen özel savaş politikalarının ve erkek devlet işbirliğinin açık göstergesidir. Kadınların bedenleri yalnızca bireysel suçların değil, aynı zamanda bir sömürgeci zihniyetin hedefi haline getirilmiştir. Kürdistan'da kadına yönelik tecavüz ve şiddet vakaları tesadüfi değildir. Bilinçli, planlı saldırıların sonucudur. Militarizmin, polislerin, korucuların ve eril sistemin himayesi altında işlenen bu suçlar cezasızlık politikalarıyla sürdürülmekte ve kadınları sindirme, iradelerini kırma aracı olarak kullanılmaktadır. Devletin güvenlik politikaları adı altında bölgeye yerleştirdiği eril tahakküm kadın bedenini savaş alanına çevirmekte, kadınları teslim almak için her türlü yöntem kullanılmaktadır. Iğdır'da B A henüz on altı yaşındayken tecavüze uğradı, ardından bir erkek tarafından fuhuşa zorlandı. Devletin cezasızlık politikaları erkeklere açık bir teşvik sunuyor. Kadın bedenine saldırılabilir, onu aşağı, aşağılabilir, iradesini kırabilirsin ve hiçbir şey olmadan hayatına devam edebilirsin. Erkeklerin bu pervasızlığı adalet sistemin kadın düşmanı politikalarıyla beslenmektedir. Aynı şekilde Doğu Beyazıt'ta Cansever eşi tarafından katledildi. Ne yerel yetkililer ne de devlet mekanizmaları onu korudu. Kadınlar evlerinde, sokakta, kamusal alanda, iş yerlerinde, gözaltında ve cezaevlerinde sistematik bir saldırıya maruz bırakılıyor. Van'da, Hakkari'de, Ağrı'da, Şırnak'ta ve daha nice şehirlerde kadınların şüpheli şekilde yaşamlarına son verdiği görülüyor. Peki bu kadınlar neden ha hep aynı yöntemlerle katlediliyor?
Çünkü bir tesadüf değil, bu bir politikanın sonucudur. Erkek devleti bireysel öfke veya hastalıklı zihniyetlerin ürünü değil, devletin, militarizmin ve eril iktidarın kadını denetim altında tutma arzusunun bir yansımasıdır. Kürdistan'da kadınlar sadece erkekler tarafından değil, devlet eliyle de öldürülüyor. Bu yalnızca bireysel suçlar değil, toplumsal ve siyasal bir şiddet biçimidir. Kadın bedeni ve kadın yaşamı devletin özel savaş politikalarının doğrudan bir hedefidir. Bu coğrafyada kadın olmak sürekli bir tehdit altında yaşamak demektir. Biz kadınlar hep erkek şiddetiyle hem onu koruyan devlet mekanizmalarıyla mücadele etmek zorunda bırakılıyoruz. Kadın cinayetleri ve şüpheli ölümlerle ilgili dosyalar kapatılırken katiller sokaklarda rahatça dolaşıyor. Tecavüzcüler, kadınları pazarlamaya çalışanlar erkek yargının kanatları altında korunuyor. Kadınlar yalnızca erkeklerin bireysel öfkelerine değil, devletin sistematik baskı ve sömürü politikalarına kurban ediliyor. Ama biz susmayacağız. Kadınlar bu sistemin kurbanı olmayacak. Özgürlük ve yaşam hakkımızı sonuna kadar savunacağız. Bizi yok sayanlara, bedenimizi savaş alanına çevirmeye çalışanlara, kimliğimizi hedef alanlara karşı direnişimizi büyüteceğiz. Van Kadın Platformu olarak T J A öncülüğünde B A için, Cansever için, tüm kadınlar için sokaklarda, alanlarda olacağız. Özel savaş politikana karşı kadınlar isyan ediyor. Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi!
Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, Van Kadın Platformu'na, T J A aktivistlerimize bugün bizi yalnız bıra- bırakmadıkları için teşekkür ederiz. Erkek egemen ve kapitalist sistemin tarihi aynı zamanda kadın varoluşunu denetim altına almaya çalışan zihniyetin tarihidir. Politikaların başında da kadın bedeninin sonsuz sömürülmesi vardır. Tahakküm sisteminin finans politikaları da tecavüz kültürü de en fazla kadın bedeni üzerinde işletilmektedir. Kadınların özgür düşünceleri ve iradeleri yerine kendi sistemlerinin kurallarını, makbul kadınlığın inşasını ve kadın varoluşuna dair yarattıkları krizle kendi sistemlerini yürütmeye esas alırlar. Binlerce yıldır isimleri değişse de pratikleri değişmemiştir. Yıllardır Kürdistan'da yürütülen özel savaş politikaları, taciz, tecavüz, fuhuş, Madde bağımlılığı, topluma dair, toplumun ahlaki ve öz değerlerini yıkan ne varsa topluma karşı bir silah olarak kullanılmaktadır. Biz T J A'lı kadınlar olarak bu özel savaş politikalarına karşı, taciz tecavüze karşı özgür yaşamı savunmaya devam edeceğiz. Katledilen her kadın, taciz tecavüze uğrayan her kadın bizim isyan gerekçemizdir. Buradayız, mücadelemize devam edeceğiz. Jin jiyan azadî demeye devam edeceğiz. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Ee, bilindiği üzere Iğdır'da yaşanan bir cinsel istismar vakası dosyasında mağdur B A dosyasında e, uzun süredir Iğdır Barosu Çocuk Hakları Komisyonumuz ve Kadın Hakları Komisyonumuz tarafından takip edilmekteydi. Bugün karar duruşması yapıldı. Karar duruşmasında yine bize destek vermek amacıyla Van Barosu Kadın Hakları Merkezi ve Van İnsan Hakları ve Kadın Medya Derneği tarafından da yine bize destek verildi. Bugünkü dosyada altı sanık hak, hakkında yargılama yapılan altı sanıktan üçü hakkında on altı yıl sekiz ay, iki sanık hakkında on üç yıl dört ay, bir sanık hakkında on yıl olmak üzere mahkumiyet hükmü verilmiştir. Karar istinafa tabidir. Bu karar dosyanın istinaf ve yargıtay süreci e, komisyonlarımızca takip edilecektir. Bizim bu, e, bu takip doğrultusunda bunu örnek alarak Iğdır'da yaşanan bütün vakalarda her türlü kadın ve çocuk haklarının istismar edildiği her e, olayın baromuza bildirilmesi ve komisyonlarımızca takip edilmesi hususunda da taraflara bilgilendiriyoruz. E, takibi komisyonlarca yapılmaktadır. Saygılar.